Selamlar değerli dostlar. E-Devlet'te nasıl nüfus kayıt örneği alabilirsiniz? Belgeyi nasıl indirebilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda ana sayfadayken arama kısmına tıklayıp burada hizmet ara kısmına nüfus kayıt yazacağız. Nüfus kayıt yazdıktan sonra burada şu anda ikinci kısımda nüfus kayıt örneği belgesi sorgulama kısmı yer alıyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda aşağı kısma indiğimizde yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum kısmını seçeceğim ve devam et diyeceğim. Devam et dedikten sonra burada biraz bekledikten sonra şu anda gördüğünüz gibi nüfus kayıt bilgilerinde burada sorgulama esas bilgileriniz kısmı yer alıyor. Burada aşağı indiğimizde ise nüfus kayıt örneği tipi kısmı yer alıyor. Buradan sizler dilediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra burada istediğiniz ve en alta belgenin neden verileceği diyor. Buradan onu seçtikten sonra belgeye oluştur deyip dosyayı indir seçeneğiyle beraber bu kadar basit bir şekilde E-Devlet'te nüfus kayıt örneğinin belgesini alabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki şeyleri seçtikten sonra artık sorgulama esas bilgileriniz kısmıyla yer alıyor. Buradan sonra artık dosya indir kısmıyla beraber sorgula kısmıyla dosyanızı indirebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere nüfus kayıt örneği belgesinin dosyayı nasıl alabilirsiniz, örneğini nasıl alabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.